Kurmuşsun davulları, çalmakta ellerin. Gitmekten bahsediyorsun habire. Kurulmuş saat gibisin. Telaşın var. Nereye böyle? Farkında değil misin? Yenik düşmüşsün öfkene. Yüceliğini kaybetme bir nebze yürek yangınım. Denizler, denizler yenilmiş mi sayılır ki dalgasını ileri geri çekmekle? Sen de, sen de kinini geri çeksen ne olur? Bak ben utanmıyorum. Utanır mı insan sevmekten? Bak ben susmuyorum. Çığlık çığlığa haykırıyorum. Telaşım sensin. Bilmez misin? Nereye? Nereye böyle? Duysana. Duysana, isminle sesleniyorum sana. İçimi yakan isminle. Sus. Sus, son bir defa dinle. Gidiyormuşsun ya, öyle diyorsun. Bir defa. Sadece bir defa olur mu? Son bir kez dinle. İkincisi olamayacak zaten, farkındayım. Kan çanağı gözlerinden belli. Sol gözün lipir lipir ediyor. Korkularına yenik düşmüşsün. Dinle. Dinle bari bir defa. Söyleyeceklerim endişelerimden büyük. Yalvarmaların son deminde bu kul. Kaç defa söyledi belki. Sayısını unuttum, kim bilir. Vazgeçersin. Vazgeçersin belki bu inadından. Ölümün kıyısındayız. Boğacak bizi bu dalgalar. Farkında değil misin? Farkında değil misin?